Sayın seyirciler, Meram Müftülüğü'nün hazırladığı Meram Engelliler Buluşması'na hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü programımızda İslam dininin özelliklerini ve hükümlerini kısaca arz etmeye çalışacağım. Hak dinin özellikleri nedir? Bunları kısa kısa görelim. Gerçek bir dini diğer dinlerden ayıran özellikler çoktur. Bunların başında önemli maddeler gelmektedir. Özetle söylemek gerekirse bir, hak din Allah tarafından gönderilmiş bir dindir. Peygamberi aracılığıyla insanlara duyurulmuştur. Tek Allah inancına dayanır. Tevhid inancını, La ilahe illallah, Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur inancını insanlara öğretir. Sadece Allah'a ibadet edilmesini ister. Varlıklar aleminin Allah Teala tarafından yaratıldığını haber verir. İkinci olarak bütün peygamberlere ve semavi kitaplara inanılmasını ister. Meleklere inanılmasını emreder. İnsanların öldükten sonra yeniden dirileceğini ve ebedi ahiret hayatını haber verir. Bir başka madde, Allahü Teala'nın olmuş ve olacak her şeyi bildiğine, ezelde takdir edip kader zamanı gelince yarattığına, kazası gereği gerçek tasarruf sahibinin yüce Allah olduğuna inanmayı öngörür. İnsanları birliğe çağırır, aralarında kardeşlik meydana getirir. Temelde herkesin eşit olduğunu, üstünlüğün ancak takva ile olabileceğini ve ahlak güzelliğinden ibaret bulunduğunu bildirir. İnsanlar arası ilişkileri insan yaratılışına ve psikolojisine uygun olarak düzenler. Başka bir madde, böyle bir dinin hükümleri her yönüyle akla, hikmete ve pozitif bilimlere uygundur. İnsanların kurtuluşuna ve mutluluğuna vesile olur. İşte bütün bu nitelikleri sayılan hak dinin tek örneği Yüce İslam dinidir. Çünkü Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de inne dine indallahil İslam buyurmuştur. Allah katındaki tek makbul din İslam'dır.
Başka bir ayette ve men yebtaghi gayral İslami dinen felen yuqbele minhu. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bu din asla kendisinden kabul edilmeyecektir buyurur. Peki Yüce İslam dininin özellikleri ve hükümleri nelerdir? Birinci olarak İslam dini peygamberlerin sonuncusu, Hatemül Enbiya, son peygamber, sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme Allah Teala tarafından Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla gönderilmiş olan vahyin tamamı Peygamberimiz tarafından vahiy katiplerine yazdırılmış, mushaf haline getirilen bu yazılı belgeler daha sonra çoğaltılmış, değişmeden günümüze kadar Kur'an-ı Kerim olarak ulaşmıştır. Kur'an-ı Kerim, Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimizin halifeliği sırasında hafızların hafızasından, yazanların yazısından ayet ayet, sure sure kontrolü yapılıp iki kapak arasında toplanmıştır. İmam Mushafı, ana nüsha adı verilen bu nüsha Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh Efendimiz'den sonra Hazreti Ömer Efendimiz döneminde de muhafaza edilmiş. Onun da vefatından sonra kızı ve Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem eşi Hazreti Hafsa annemizin yanında muhafaza edilmiştir. İşte bu İmam Nüsha, bu ana mushaf Hazreti Osman radıyallahu anh Efendimiz döneminde Zeyd bin Sabit radıyallahu anh başkanlığındaki bir komisyon tarafından beş veya yedi nüsha olarak çoğaltılmış. Bu nüshalar Mekke, Kufe, Basra, Şam, Yemen ve Bahreyn'e gönderilmiştir. Bu orijinal nüshalardan bazısı günümüze kadar ulaşmıştır. Elimizde bulunan Kur'an-ı Kerimlere orijinal Kur'an-ı Kerimlerle orijinalleri arasında hiçbir fark bulunmamaktadır. Kur'an'ın sahibi olan Allahü Teala yine kitabımızda inna nahnu nezzelne zikra ve inna lehu lehafizun. Şüphesiz biz zikri yani Kur'an'ı indirdik.
ve onu biz koruyacağız müjdesini vermiştir. Kıyamete kadar İslam'ın temel kitabı, temel kaynağı, birinci kaynağı olan yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar Rabbimiz tarafından koruma altına alınmıştır. Diğer semavi kitaplarda böyle bir nitelik bulunmamaktadır. Önceki kitaplar Zebur, Tevrat, İncil tahrife uğramış. Dolayısıyla orijinallikleri kalmamıştır. İslam'ın ikinci özelliği Hazreti Adem aleyhisselam'dan beri devam eden tevhid zincirinin son halkasını teşkil eder. Bütün peygamberler tevhid inancını insanlara tebliğ etmişlerdir. La ilahe illallah inancını tev- tebliğ etmişlerdir. Son peygamber, bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin etrafında İslam insanları toplanmaya, peygamberimizin son peygamber olduğunu kabul etmeye, son ilahi kitap olarak da Kur'an-ı Kerim'i benimsemeye davet eder. Üçüncü olarak bizim dinimizin temel niteliklerinden, özelliklerinden biri fıtri ve evrensel bir din olmasıdır. Diğer semavi dinler belli bölgelere, belli asırların ihtiyacına göre indirilmişken, İslam bütün yeryüzüne, kıyamete kadar gelecek bütün insanlara hitap eden evrensel bir dindir. Son din olduğu için de en mükemmel dindir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz el yevme ekmeltu leküm dinekum. Bugün size dininizi tamamladım. Ve etmemtu aleykum ni'meti. Sizin üzerinizdeki nimetimi tamama erdirdim. El yevme ekmeltu lekum dinekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve raditu lekumul İslam'e dina. Size din olarak da İslam'dan razı oldum. İslam'ı seçtim buyurmuştur. Son hak din ve tek din, Allah katındaki tek makbul din hiç şüphesiz İslam'dır. Allah bütün insanlığı İslam'a davet etmektedir. Dördüncü olarak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün cinlerin ve insanların peygamberidir. Son peygamberdir. Ondan sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir. Nitekim bir hadis-i şeriflerinde Resulullah Efendimiz ve la nebiyye ba'di ve la fahra. Benden sonra hiçbir peygamber gelmeyecektir, ancak övünmek yoktur buyurmuşlardır.
Yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Peygamberimizi pek çok ayeti kerimede övmektedir. Ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Ey Habibim, ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, biz seni bütün alemlere ancak rahmet olarak gönderdik buyurmuş. Başka bir ayette de ve mâ erselnâke illâ kâffeten linnâsi beşîran ve nezîran. Ey Resulüm, biz seni bütün insanlar için bir müjdeci ve bir uyarıcı olarak gönderdik buyurmuştur. Peygamberimizin en büyük özelliği diğer peygamberlerden farklı olarak evrensel, bütün insanlara gönderilmiş son peygamber olmasıdır. Yine Peygamber Efendimiz'e en büyük şefaat makamı verilmiştir. Yeryüzünün onun ümmetine mescit kılınmış olması, savaş ganimetlerinin helal kılınması, bir aylık mesafedeki düşmanın kalbine korku salmakla kendisine yardım edilmesi, Peygamberimizin üstün niteliklerinden bazılarıdır. Beşinci olarak Yüce İslam dininin temel niteliği, İslam, ırk, renk, dil ve servet farkı gözetmeden insana insan olarak değer vermiştir. Üstünlüğün ancak iman, takva ve ahlak güzelliğinden dolayı olabileceğini belirtmiştir. Bu yüzden Arap'ın Arap olmayana, beyazın siyaha takva dışında bir üstünlüğü yoktur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu gerçeği şöyle açıklamışlardır. Ey insanlar! Siz hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Bu bakımdan sizler Adem'in çocukları olarak birbirinize üstünlük taslamayın anlamında Resulullah Efendimiz hiçbir Arap'ın Arap olmayana, hiçbir beyazın siyaha takva dışında bir üstünlüğü olmadığını açıklamışlardır. Altıncı olarak İslam içkiyi, kumarı, tefeciliği, faizi, zinayı, yalan söylemeyi, zulüm ve haksızlık yapmayı haram kılmıştır, yasaklamıştır. İyiliği, yardımlaşmayı, adaleti, yoksulları ve düşkünleri gözetmeyi emretmiştir. Yedinci olarak İslam beden ve ruh temizliğini istemiştir.
Günde beş vakit namaz için alınan abdest, haftada en az bir defa alınan boy abdesti, gusül abdesti, ibadet yapılacak yerlerin temiz tutulması, küçük ve büyük abdest bozduktan sonra yapılan istinca ve istibra gibi vücut temizlikleri, yemekten önce ve sonra ellerin yıkanması, dişlerin misvaklanması, diş fırçasıyla dişlerimizin güzelce temizlenmesi, ağız ve diş sağlığına önem verilmesi temizlik örneklerindendir. Namaz abdesti ile gusül abdesti aynı zamanda manevi temizlik niteliğindedir. Yüce dinimiz İslam hem bedenimizin, elbiselerimizin temizliğine, maddi temizliğe büyük önem vermiştir. Hem de içimizin, kalbimizin, gönlümüzün manevi temizliğine büyük önem vermiştir. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz İnna Allâhe yuhibbut tevvâbîne ve yuhibbul mutatahhirin. Şüphesiz Allah tövbe edenleri, çok çok tövbe edenleri ve çok çok temizlenenleri sever buyurmuş. Tövbe insanın kalbini manevi kirlerden, günahlardan arındırması anlamına gelir. İçimizin temiz olmasını ifade eder. Abdest, gusül gibi temizlikler de bizim aynı zamanda maddi bakımdan vücut temizliğimizi sağlar. Yine elbisemizi tertemiz tutmamızı Rabbimiz şöyle emreder. Ve thiyâbeke fetahhir. Elbiseni tertemiz tut. Camiye giderken de temiz kıyafetler giymemizi şöyle bildirir Rabbimiz. Ya beni Adem'e huzu zinetekum inde kulli mescidin. Ey Adem oğulları, hepiniz camiye, mescide giderken temiz elbiselerinizi giyin buyurur Rabbimiz. Bu bakımdan dinimizde hem maddi temizlik önemlidir, hem de manevi temizlik önemlidir. Bir hadis-i şeriflerinde de sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Et-tuhuru şatrul iman", temizlik imanın yarısıdır buyurmuşlardır. Kur'an-ı Kerim'de de Yüce Rabbimiz "Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub", dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikretmekle huzur bulur buyurmuştur. Sekizinci olarak İslam ilim öğrenmeyi, rızık için çalışıp helalinden kazanmayı teşvik eder ve ibadet sayar.
Dünya ile ahiret arasında bir denge kurup her ikisi için çalışmayı emreder. Ve elleyse lil insani illa ma sa'a. İnsan için ancak çalışmasının karşılığı vardır. Ve enne sa'yehu sevfe yura. Çalışmasının karşılığı da kendisine gösterilecektir buyurur. Yine dinimizde ilim öğrenmek farzdır. Talebül ilmi feridatun ala kulli müslimin buyurmuşlar sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İlim öğrenmek her Müslümana farzdır buyurmuşlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Yine yüce dinimizde dünya ve ahirete yönelmenin ölçüsü şöyle belirlenmiştir. Ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah sana nasıl iyilik yaptıysa sen de insanlara öyle iyilik yap. Allah'ın sana vermiş olduğu nimetlerle ahiret yurdunu gözet. Dünyadaki nasibini de unutma. Allah'ın sana yaptığı iyilik gibi sen de insanlara iyilik yap. Yeryüzünde bozgunculuk çıkarma. Çünkü Allah bozguncuları sevmez buyurmuştur. Dokuzuncu olarak İslam'da amellerin makbul olması için hür irade ile yapılması gerekir. Korku ve tehdit altında işlenen fiilden dolayı sorumluluk bulunmaz. Onuncu olarak İslam'a davet metodunda insanları zorlamak, baskı, korkutma ve işkence yoktur. Çünkü Rabbimiz la ikrahe fid-dini, dinde zorlama yoktur buyurmuştur. Dinimizde sevgi, muhabbet ve ikna yöntemiyle insanları İslam'a davet, Allah'ın kitabını, Peygamberimizin son peygamber olduğunu kabul esası vardır. İnsanların kendi gönlüyle, kendi rızalarıyla Müslüman olmaları esastır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanlara İslam'ı anlatırken, onları İslam'a davet ederken hep yumuşak davranmış, tatlı dilli olmuş, güler yüzlü olmuş ve merhametli olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Peygamberimizin bu güzel ahlakını şöyle anlatır. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ. Ey Habibim, ey Resulüm Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, sen Allah'ın rahmeti sayesinde insanlara yumuşak davrandın.
Velev kunte fazzan galizal kalbi lenfaddu min havlik. Eğer sen sert ve katı kalpli olsaydın o zaman etrafındakiler çevrenden dağılır giderlerdi. Peygamber Efendimiz insanları hep Allah'ın yoluna güzel öğütlerle, güzel ahlakıyla davet etmiştir. Üd'u ila sebili rabbike bil hikmeti vel mev'izatil haseneti ve cadilhum billeti hiye ahsen. Sen Rabbinin yoluna insanları hikmetle, güzel öğütlerle davet et. Onlarla mücadeleni en güzel yol ve yöntem hangisi ise onunla yap. Şüphesiz Rabbin yolundan sapan kimseyi en iyi bilendir. O hidayete erenleri de en iyi bilendir buyurdu Rabbimiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberliği süresince insanlara İslam'ı en güzel şekilde tebliğ etmiş, insanları İslam'a davet etmiş, hiçbir zorluk ve baskı uygulamadan insanları sevgi metoduyla kazanmış, gönülleri fethetmiştir. İslam'ın bir başka özelliği, bir İslam ülkesinde Müslüman olsun, gayrimüslim olsun, bütün halk hakim önünde eşit haklara sahiptir. Zimmet ehli sayılan gayrimüslimler kendi dinlerinin sağladığı haklara da sahip olurlar. Bir başka madde, İslam'ın bir başka özelliği, İslam kendi aleyhimize olsa bile doğruluktan, adaletten ayrılmamayı bizden ister. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın hükümlerini uygulamada insanlar arasında hiçbir zaman ayrım gözetmemiştir. Son olarak İslam bütün müminleri kardeş ilan etmiştir. Yüce kitabımızda Allahü Teala innemel mu'minune ihvetun, bütün müminler ancak kardeştirler buyurmuştur. Sevgili Peygamberimiz de sallallahu aleyhi ve sellem el müslimu ahul müslim, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ve kûnû ibadallahi ihvanen, ey Allah'ın kulları kardeşler olun buyurmuşlardır.
Mekke'den Medine'ye hicretle muhacirlere kapılarını açan, gönüllerini açan, evlerini açan Ensar, onlarla mallarını paylaşmış, öz kardeşten ileri bir şekilde yardımlaşma ve dayanışma örneği sergilemiştir. Nesep kardeşliği, iman kardeşliğiyle birleşmediği takdirde iki kan kardeşin yolları ayrılabilir. Dünyada dost olamadıkları gibi ahirette de kendi sıkıntılarıyla baş başa kalırlar. Onun için iman kardeşliğiyle gönülden sevgiye dayalı dostluk çok önemlidir. Allah için sevmek, Allah için sevilmek bizim dinimizde esastır. Kişi de ahirette sevdiğiyle beraber olacaktır. Bu gerçeği de Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem el mer'u ma'a men ahabbe yevmel kıyame. Kişi kıyamet gününde sevdiğiyle beraber olacaktır buyurarak ifade etmişlerdir. İslam'da birlik, beraberlik, Müslümanların kardeşliği, dayanışması, yardımlaşması büyük önem arz etmektedir. İçinde bulunduğumuz bu salgın hastalık günlerinde birbirimizle daha fazla dayanışma halinde olalım. Maddi ve manevi yönden birbirimize destek olalım. İslam'ın kardeşlik duygularını güçlü bir şekilde yaşamaya, yaşatmaya çalışalım. Kıymetli izleyiciler, Meram Müftülüğümüzün hazırladığı Meram Engelliler Buluşması programı burada sona ermiştir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.